Yaptığımız ekinlerin hasadına dönük biz neler yaptık, onun bir hesaplamasını çıkartmak, iletişim bilgilerini ve kimlik
Hakkari Tüketiciler Birliği Derneği Başkanı Perviz Geçirgen, Yüksekova merkezde bulunan ofisinde çalışma arkadaşları ile günlük çalışmalarını sürdürürken, köyde sürdürdüğü çiftçilik mesleğini de ihmal etmiyor.
yaptığımız ekinlerin hasadına dönük biz neler yaptık, onun bir hesaplamasını
Çalışma arkadaşlarıyla esnafın sorun ve sıkıntılarıyla birebir ilgilenen Başkan Geçirgen, burada işlerini bitirdikten sonra ilçeye on beş kilometre uzaklıkta bulunan Çukurca köyüne giderek köy işlerine devam ediyor.
Bize sabah namazıyla başlıyoruz. Namazımızı kıldıktan sonra e, bizim sürüye katılmayan koyunlar olur. Böyle sakatlananlar olur, yeni doğum yapanlar olur. Gidiyoruz ahırdan onları çıkartıp otlatmaya götürüyoruz. Yaklaşık iki üç saat falan otlattıktan sonra tekrar e, getirip ahıra bırakıyoruz. Sonra artık benim için günün diğer tarafı başlıyor. Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra ofisimize gelmek için hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Hazırlandıktan sonra da ofisimize geliyoruz. Hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra köyden şehre doğru, ofisimize doğru geliyoruz. Ve burada artık çalışmalarımızı sürdürmek için buradaki arkadaşlarımızla beraber ofisimizde çalışmaları sürdürüyoruz.
Başkan Geçirgen, köyde bir çiftçi olarak bahçe sulama, ahır temizleme, hayvanlara ot taşıma, buğday hasadı gibi çalışmalar yaparak gününü geçiriyor.